Trablusgarp İtalya tarafından işgal edilince bu işgallere karşı ordu gönderecek gücü elinde bulamayan Osmanlı Devleti gönüllü subaylarını bu cepheye göndermiştir. Neşet Bey, Enver Bey, Fethi Bey, Nuri Bey, Mustafa Kemal gibi isimler kimlik değiştirerek gizli yollarla Trablusgarp'a gitmişlerdir. Mustafa Kemal, Tanin gazetesi muhabiri Şerif Takun'a takma ismiyle Derne ve Tobruk'ta Enver Bey ise Kuyumcu Hamdi Bey takma adıyla Bingazi'de düşmana karşı mücadele göstermişlerdir. 22 Haziran 1919 tarihinde yayımlanan Amasya Genelgesi milli mücadelenin amacını, gerekçesini ve yöntemini ortaya koymuştur. Genelgeyi Mustafa Kemal Atatürk, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele imzalamış olup Erzurum 15. Kolordu Komutanlığı'nda bulunan Kazım Karabekir ve Konya'da bulunan Cemal Paşa telgraf ile onaylamışlardır. Ali Fuat Cebesoy genelgeyi imzalayanlar için Mukaddes İttifak tabirini kullanmıştır. Genelgeyi kaleme alan kişi ise Mustafa Kemal'in yaverliğini yapan Cevat Abbas Bey'dir. Mahatma Gandhi Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideridir. Hindistan'ı bağımsızlığına kavuşturmuş ve dünya üzerinde vatandaşlık hakları savunucularına ilham kaynağı olmuştur. Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilmiştir. Hindistan'da alınan Britanya tuz vergisine karşı 1930'da yaptığı 400 kilometrelik tuz yürüyüşü ile ülkesinin Britanya'ya karşı başkaldırmasında öncülük etmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.